Merhaba sevgili Koç ve yükselen koçlar, 12 Ocak haftasında sizleri neler bekliyor hep birlikte bakalım. Bu hafta kendini baskı altında hissedeceksin. Çünkü Güneş Oğlak Burcu'nda ve senin haritanda tepe noktasını, yani sorumluluk, kariyer ve yön alanını çalıştırıyor. Koç burcu için bu alan, hareket değil, sonuç ister. Bu yüzden içgüdüsel olarak hızlanmak istesen bile, hayat senden netlik, disiplin ve sabır talep ediyor. Baskı hissetmen zayıflık değildir. Aksine üstüne düşen yükün gerçekten artmış olmasından kaynaklı ve normal bir durum. Mars senin yöneticin ve Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Mars burada rahat değildir ama etkilidir. Bu, enerjinin dağılmadığı, hedefe kilitlendiğin anlamına gelir. Bu hafta, her şeye yetişmek zorundayım hissi baskın. Sinirleniyorsan sebebi kontrol kaybı değil, aşırı sorumluluk almak. Mars sana bağırarak değil, planlayarak ilerlemeyi öğretiyor. Neden sabırsızım ama aynı anda bekliyorum dersen. Koç doğası hız ister ama gökyüzü henüz tam gaz gitmeni desteklemiyor. Merkür 2 Ocak'ta Oğlak'ta ileri harekete döndü, fakat bu hafta hala toparlama evresindesin. Yani karar alma başlıyor, uygulama için birkaç gün daha gerekiyor. İçten içe, artık netleşsin isteğin çok güçlü. İş ve kariyerde görünür olmaktan uzak dur. Güvenilir olmak daha önemli. Üstlerle, yöneticilerle, otorite figürleriyle temaslar artabilir. Söylediğinden çok yaptığın izleniyor. Bir süredir emek verdiğin bir konu için bu hafta olmasa bile Ocak ayı içinde somut bir geri dönüş alman mümkün. Aceleyle talepte bulunmaktan kaçın. Zemini sağlamlaştırmak daha akıllıca olur. Bu hafta risk almalı mıyım? Hayır. Mars Oğlak'ta olduğu için risk almak istiyorsun ama Jüpiter Yengeç'teyken büyük riskler karşılığını hemen vermez. Para, iş değişimi, büyük yatırımlar için bu hafta uygun değil. Uygun olan şey mevcut düzeni daha sağlam hale getirmek. Para konusunda neden daha temkinliyim dersen. Çünkü Jüpiter Yengeç'teyken para daha çok ev, aile, güvenlik ve zorunlu harcamalar üzerinden çalışır. Bu hafta beklenmedik ama gerekli bir ödeme çıkabilir. Bu seni korkutmasın, gökyüzü sana savurganlıktan uzak dur, kontrollü ol diyor. Parayı tutabilmek bu hafta kazançtır. Aşk hayatın ağır ilerliyor. Çünkü bu hafta romantizm değil gerçeklik çalışıyor. İlişkisi olan koçlar yüzeysel tartışmaları gereksiz bulacak. Uzun vadeli konular gündemde. Partnerin senden daha net bir duruş bekleyebilir ya da sen karşı tarafın belirsizliğine tahammül edemeyebilirsin. Bu hafta konuşulanlar kalıcı iz bırakır. Bekar koçlar heyecanlı tanışmalar yaşayabilir. Bağlanma isteği düşük. Daha çok, bana gerçekten uyan kim sorusu var. Bu, koç için alışılmadık ama 2026'nın ana temalarından biri. Artık sadece heyecan yetmiyor. Jüpiter Yengeç'teyken kökler, aile, geçmiş kararlar daha fazla hatırlanır. Bu hafta eski bir mesele zihnine geliyorsa, kapanması içindir. Her şeyi tek başına yapmaya çalışarak hata yapabilirsin. Koç refleksi, ben hallederim der ama bu hafta paylaşmak, görev dağıtmak seni zayıflatmaz. Aksine saygı kazandırır. Eğer acele karar almıyorsan, bir konuyu netleştirmek için zaman tanıyorsan ve tepkilerini kontrol edebiliyorsan doğru yerdesin. Bu hafta hız değil, kontrol kazandırır. Bu haftanın koç için özeti güç sende ama bu gücü nasıl kullandığın her şeyden daha önemli. Kendini ispat etmeye çalışmayacaksın, konumunu sağlamlaştırıyorsun, 2026 böyle başlıyor.
Haftaya yeniden görüşmek üzere, iyi haftalar. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.